M H P Genel Başkanı Trakya turunda çok sert konuştu. Hedefinde hem Erdoğan hem de Davutoğlu vardı. Bahçeli ülkeyi ara rejim dönemlerindeki gibi yönetmekle suçladığı her iki ismin de yedi gün sonra hesap vereceğini açıkladı.
Milliyetçi Hareket kükremiş sel gibi, patlamış volkan gibi coşuyor.
M H P Genel Başkanı haftaya Trakya turuyla başladı. Bahçeli, Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da halka seslendi.
Çileyi çeken siz, kaybeden yine sizlersiniz. Fakat haramı yiyenler bellidir. Yedikçe yiyen, yedikçe kuduran ve Edirnelilerin kesesine gözünü diken arsızlar da ortadadır.
M H P lideri gündemdeki muhaliflere geniş çaplı operasyon iddiasını değerlendirdi.
Diktatörlüğe heves etmiş Erdoğan, muhalefeti bastırmak, demokrasiyi yarmak, hak ve özgürlükleri budamak için paralı askerlerini devreye koymuştur. Erdoğan öylesine korkmaktadır ki her çirkinliğe, her çarpıklığa müracaat ederek bizimle mücadele edeceğini sanmaktadır.
M H P Genel Başkanı son dönemde yaşananları on iki Eylül öncesine benzetti. Bahçeli, A K P'ye ülkeyi ara rejim dönemlerindeki gibi yönetiyor suçlaması yöneltti.
A K P lejyonerleri muhalefete tam sayfa ilanlarla hakaret edecek kadar cüret kazanmışsa Türkiye resmen ara dönem, kara dönem, baskı ve zulüm dönemi yaşıyor demektir. İleri demokrasi dedikleri ayıp ve ilkellik işte budur.
Bahçeli hükümete yakın medya organlarına verdiği ilanla muhalefet partilerine hakaret eden sivil toplum kuruluşlarına da sert çıktı. M H P lideri o kuruluşları perde arkasından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yönettiğini iddia etti. Bahçeli'nin son sözleri Erdoğan ve Davutoğlu yedi Haziran sonrasında hesap verecek oldu.
Siyasete gayrimilli müdahaleler artmaktadır. Demokrasiden rahatsız olan odaklar gazete ilanlarıyla, havuz medyası kanalıyla sürekli tahrik ve pislik üretmektedir. Bu saray dayanışma platformuyla ilgili kanaatlerimi yirmi dokuz Mayıs günü Gümüşhane'de paylaşmıştım. Görüyorum ki fitnenin, ihanetin, kokuşmuşluğun yuvalandığı bu platform durmayacaktır.